Erkeğin yine ailesinin sorunlarıyla, sorunun adı ne olursa olsun kardeşler, ister sağlık sorunu olsun, ister iletişim sorunu, ister ekonomik bir problem, sorunları es geçmek, konuşmamak, üstünü örtmek yerine mutlaka hanımının da istediği, talep ettiği bir zamanı ayırarak, çocukların yanında değil, varsa evde büyüklerin yanında değil, özelde ikisinin baş başa kalıp konuşabileceği bir zaman diliminde hanımını dinleyip birlikte karar vermeye davet ediyoruz. Bir erkek itaat edilmek bekler değerli hanım kardeşlerimiz. Bir kadınsa dinlenmek değerli erkek kardeşlerimiz. Evet, kadın dinlendiğinde hiç razı olmayacağını zannettiğiniz şeyi razı olacak hale getirebilirsiniz delilleriniz sağlam ise. Ve bir hanım eğer eşine asi ise, eğer eşini umursamadığını, saymadığını, önemsemediğini ifade eder şekilde davranıyorsa, velev ki söyledikleri doğru olsa bile onun önüne geçmeye çalıştığı için, hani ona liderlik taslamaya kalktığı için kesinlikle bir duvarla karşılaşacağını bilmesi gerekir. Bu nedenle biz akıllı kadının fikirlerini en doğru, en yumuşak, en latif, en saygılı şekilde söylemesini kendisine hatırlatırken, erkek kardeşlerimize ise basiretle, ferasetle, ön yargısız dinleyip sonunda eğer nefsi ön planda olan bir eş varsa, yanlış kararlara yöneltmeye çalışıyorsa ona delilleri katiyetle sunup sonra da hanım şu an böyle düşünüyorum, bugün böyle yapalım, belki olur ya şartlar değiştiğinde senin söylediğini de yapabiliriz ama bugün böyle olması gerekir şeklinde son noktayı korur, koyarken yine Allah Resulü'nün gösterdiği feraseti göstermeye davet ediyoruz.